Ya Hazreti Mevla'ya Hak dost, ey Allah'ın sevgilisi, eşsiz Yaradanı, elçisi sensin. Allah'ın kulları arasında seçtiği pak ve benzeri olmayan sensin. Sultanı Ulu Allah'ın nazlısı, kainatın yücesi ve mükemmeli.
Enbiyanın gözünün nuru, gözlerimizin ışığı, sensin. Ya Mevlana, Hak dost. Şems-i Tebrizi, Peygamberin methini ezberledi. Mustafa ve Mücteba, o yüksek ulu sensin, sensin. Ey gönülleri tabibi, tabibi. Ya Veli Allah, Allah, dost, dost.
Seyredin böyle başka bir hareket. Biraz sonra
Allah.
İsmail ve İshak. İnne Rabbi lesemi'ud du'a yevme yekûmul hisab. Sadakallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kutlu eylesin. Allah kelamının bereketine sığınırız. Semaya, sefaya, vefaya ve Allah dostlarının aşk hallerine sığınırız. Allah'ın yüceliğine, onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın mesajının safiyetine, Allah'ın o sevgili kulunun, yüce halifesi, keremler sahibi, İmamlar Şahı Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatime Zehra'nın, Hazreti Hasan Ali'nin, Hazreti Hüseyin Veli'nin ve de Kerbela çölünde şehit edilenlerin ruhaniyetlerine sığınırız. Hazreti Mevlana Hüdavendigara, Şeyh Hazreti Selahaddin Zerkubi'nin, Şeyh Hazreti Hüsamettin Çelebi'nin, Şeyh Kerimüddin'in, Sultan oğlu Sultan Hazreti Sultan Veled Efendi'nin ve onun validesinin, Şeyh Hazreti Ulu Arif Çelebi, Pir Adil Çelebi ve Hazreti Mevlana'yı manen temsil eden Çelebilerin.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnayeti yezdan bi himmeti merdan. Verme hazır nazır ba. Kulübü aşıgan kuşad ola. Ervâ-i tayyibeleri şad-ı handan ve berekatuhu ruhaniyeti aliyeleri ihsan oluna. Demme Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Tebrizi, Kerem-i İmam Ali'nin demine hu diyelim. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Hu.
Ayini şerif icra edilmiştir. Cenab-ı Allah cümlemizden razı olsun. Geceniz nur olsun. Başüstünüz, ayaklar altınız, önünüz, arkanız, her zerreniz nur olsun. Hüdavendigar Hazreti Mevlana'mızın selami, feyzi, güzel keremleri hepimizin üzerlerimize olsun. Hepinize iyi geceler, Allah emanet olun. Saygıdeğer misafirler, sizlerin de Önünüz, arkanız, başüstünüz, ayaklar altınız, her zerreniz nur olsun. Hüdavendigar Mevlana'mızın selami, güzellikleri üzerinize olsun. İyi geceler, Allah'a emanet olun.